Merhaba sevgili yarışseverler. 17 Ağustos Salı Kocaeli yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Birkaç zamandır sizlerle olamadım. Malumunuz rahatsızlığımdan ötürü video çekemedim. Hala da çok iyi sayılmam ama elimden geldiğince Kocaeli'de tatlı sürpriz bir program olduğu için ön plana çıkan isimleri sizlere anlatmaya çalışacağım. Sizler de küçük dokunuşlarla heyecana ortak olabilirsiniz sevgili dostlar. Aman sağlığınıza dikkat edin. Her zaman söylüyorum. Çok önemli. Sürçülisan edersem de affola sevgili dostlar. Bazen gıcık gelebiliyor. Gıcık gelince de öksürmek zorunda kalabiliyoruz ama bir şekilde bu 10 dakikalık videoda en iyisini yapmaya çalışacağım. Küçük dokunuşlar her zaman önemli. Dediğim gibi gündüz Ankara'da, akşam da Kocaeli'de yarış heyecanı izleyeceğiz. 8 koşulu başların kalabalık olduğu bir program izleyeceğiz. Meydan 3'e bölününce 8 koşu kaldı Kocaeli'nde. Güzel, kalabalık, cazip bir program var. İnşallah düşündüğümüz gibi olur. Her zaman söylüyorum sevgili dostlar. Eğer ön plana programda cazip atınız çıkıyorsa o zaman sizden mutlusu olmamalıdır. Çünkü çok küçük meblağlara bile o oyunda keyif yaşayabilirsiniz. Geçtiğimiz haftalarda bir Perotti inandığım bir isimdi ki o gün 330 bin lira vermişti yanlış hatırlamıyorsam Kocaeli yarışları. Üzüldüğüm programdan biriydi. Gün içinde yaşayabiliyoruz. Yani geriye bakarsak zaten bir şey elde edemeyiz sevgili dostlar. Hep ileri bakacağız. Ben bu işi yaklaşık işte 2019'un Haziran'ından beri YouTube'da sizlere seslenmeye çalışıyorum. Son bir yıldır neredeyse haftada 3 gün sizlerin karşısına çıkıyorum. Son dönemde dediğim gibi kendim çok iyi olmadığım için video çekecek zamanı bulamadım ama şu an çok şükür daha iyiyiz. Rahatsızlığımızı atlattık sayılır. İnşallah hep birlikte daha güzel günlere umutla bakacağız. At yarışı heyecanı bitmez. Nice cazip atları bundan önce getirdiysek bundan sonra da getirmeye devam edeceğiz. Yeter ki hep ne diyorum, atlar doğru koşacak, dostlar kazanacak. Anlayana hizmet, anlamayana külfet olmaya yarış günleri VIP ailesi devam edecek sevgili dostlar. Sizler de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla, belki de inandığım atların yarış anlatımlarıyla bu heyecanı yaşayıp benimle birlikte olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden yarış günleri VIP ailesinin bir parçası olabilirsiniz. Hep söylediğim gibi benim için herkes eşittir sevgili dostlar. Ben hep iki kişiye de 10 kişiye de aynı hizmeti veriyorum. Bazen burada olmadığımda Twitter'daki dostlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Orada olmadığımda burada oluyorum. Hizmeti almak isteyenler ki bugün baktığımızda bir bülten gazete bile 3 lira olmuş sevgili dostlar ama bizler o işi daha da Üst düzey profesyonelce yapmaya çalışıyoruz. Bunun gibi benim gibi yapan belki de birçok kişi daha var ama herkesin sistemi kendine. Yani ben hep söylediğim gibi beni anlayan insanla yola devam etmek istiyorum ki emin olun başından beri benimle birlikte olan WhatsApp grubunda hiç desteğini esirgemeyen insanlar var. Gelip giden insanlar var. Şu an beni hiç dinlemeyip bugün tanıyacak olan insanlar var sevgili dostlar. Ben geçmişte Radyo Spor'da da yarış yazarlığı yapmıştım. Sağ olsun rahmetli Mustafa Yener, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun, rahmet istedi. Onun desteğiyle İstanbul yarışlarında neler yaptığımı zaten bugün Google'a yazdığınızda da orada çıkacaktır. Bundan sonrasında öncesinde zaten Türkiye Jokey Kulübü'nde çalıştım, yarış spikerliği yaptım. Sonrasında ara verdik, yine sizlerin karşısına çıktım. Çeşitli internet sitelerinde yazdım. Şimdi haftada 2 veya 3 gün burada sizlere sesleniyorum. Onun dışında da WhatsApp grubunda Doğu illeri hariç bütün hipodromlarda elimden geldiğince dost diyebileceğim, at yarışını doğru gözle izleyebilen dostlara hizmet etmeye devam ediyorum sevgili dostlar. Bakalım kimler karşımıza çıkacak. Kalabalık program. Şöyle detaylıca yorumlayalım. Hepinize bir kez daha bol şanslar diliyorum. Değerli yorumlarınız, katkılarınız benim için çok önemli. Bir kelime, bir cümlede kalbinize dokunabiliyorsak yazabilirsiniz. Emin olun bunun tarafında bu videoyu izleyen, izlemek zorunda kalan insanlar da oluyor. Onlar da bazen sitem dolu yazıyor. Herkese saygımız var edebini aşmadıkça ama edebini aşınca zaten gerekeni yapıyorum. Zaten o edebi aşan insanlar sadece klavye başında aşabiliyorlar maalesef. Dünya genelinde zaten bu böyle. Ülkemiz zor zamanlardan geçiyor. Birçok konuşulacak konu var sevgili dostlar. Oralara artık giremeyecek hale geldik. Allah yardımcımız olsun. Seller, yangınlar, yani çok konuşulacak şey var ama hayatta devam ediyor. Her zaman söylüyorum. Belki onlarca kez burada size bir şeyler anlatmaya çalıştım. Onlarca kez acılar, depremler yaşadık. Hep söyledik yani Allah yardımcımız olsun. Allah sonumuzu hayretsin. Ülke, millet, vatan olarak. Geldik ikinci koşu. Yedili plase heyecanı başlayacak. 11 numaralı Samuray sevgili dostlar. Kocaeli'ne geldi. Bir tane yarış gördü. Ardından İstanbul'a gitti. Sentetik pistte koşan. Bugün yeniden Kocaeli'de bu piste gelen, bu pisti daha iyi koşacağını düşündüğüm Cappuccino'nun yavrusu. Dün Bursa'da Ring of Fire sonunda kum pistte koştu. O da bir Cappuccino yavrusu ki. Bugün ses kaydında da söyledim. Yani normalde Elmas Kelaro en inandığım isimlerden biriydi. Hatta şablon teki verdim. O kadar tek varken belki yine gidip yanlış teki seçebiliyoruz sevgili dostlar.
Altılı kurmak gerçekten meziyet. Ama Cappuccino'nun yavrusunun kumu da koşabileceğini söylemiştim. O da koştu, kazandı. Bugün de kardeşi 11 numaralı Samuray Ayhan Kurşun'u tanıyor. Bugün yedili plasenin ilk ayağında mutlaka şanslı olabilecek isimlerden biri olacaktır diye düşünüyorum. İnandığınız isimler varsa mutlaka yer verin yedili plase ilk ayağında. Geldik 3. koşu, 15 handikap dişilere ait mücadele 2 altılı ganyan heyecanı başlayacak. Start aldığı son yarışı her adımında kendinden bahseden, özellikle kulaklık dil bağı taktığı son yarışın son iki yarışında gayet iyi koşan, bugün de yeniden Bekir Mert Mırık'la start alacak olan Kocaeli'ni çok seven 9 numaralı Determinant müthiş gelip bu yarışı kazanabilir. Çok merak edip dikkatle izleyeceğim atlardan biri olacak. Pantere'nin, Turgay Başkan'ın, Siempire'nin kardeşi 9 numaralı Determinant bana göre Kocaeli'de altılı ganyanın ilk ayağında en şanslı isim olacaktır sevgili dostlar. Dördüncü koşu 15 handikap mücadele 4 ve yukarı Arapların yarışında start aldığı son Bursa yarışını ölçü almadığım, bugün yeniden evine gelen ve tam jokeyini bulan Görkem Özçelik'le bugün start alacak olan 9 numaralı Babaların Babası. Sondan bir önceki yarışı çok iyiydi. Belki de acele etmediği için o gün dördüncülükte kalan, bugün yerini iyi alması halinde hafif de ön tarafa gidecek atların çoğunluğu sebebiyle sonlarda sıkı gelecek olan 9 numaralı Babaların Babası bana göre birinciliğin güçlü adayı olur. El değiştirdikten sonra son yarışında da inanılmaz kapanan, bugün yerini iyi alırsa güçlü koşacak olan sarı kırmızılı rakibi de ona mutlaka ses getirebilir diye düşünüyorum. Geldik 5. koşu, 3 yaşlı İngilizlerin maiden mücadelesinde start aldığı son iki yarışı, daha doğrusu ilk iki yarışında birinde üçünde, birinci 6. kalan, son yarış sonrası ara verip yaklaşık 2 ay dinlenen ama 1,5 aydır sahada olup uzun işler kısa işlerle sağlıklı hazırlanan 14 numaralı Mooning Sun sevgili dostlar. Yarın öyle bir sprint atabilir ki spiker arkadaşımız, kardeşimiz bile yakalayamayabilir. Bakalım nasıl koşacak 14 numaralı Mooning Sun. Eşkali de güzel bir isim. Elfidam'ın da baba kardeşi. Bakalım neler yapacak 14 numaralı Mooning Sun. Zor bir koşu. İnandığınız isimlere mutlaka çarpı atmayı unutmayın değerli dostlar. Geldik 6. koşu, 4 ve yukarı Arapların mücadelesinde evinden başka kolay kolay yıpranmayan, her yere gitmeyen son zamanlarda bugün de istediği gidişatı bulacak olan, 3 ay ara sonra gördüğü yarışı gayet sağlıklı koşan 1 numaralı Son Oğul. Son katıldığı 1200 metre start yarışlarında 2'de 2 yapmıştı. Mazlum Pirtemir'i seviyor. Bugün de yerini iyi alacak olan 1 numaralı Son Oğul bana göre Güçlü sprintiyle sevdiği Kocaeli pistinde bir kez daha kazanan olabilir. 7. koşu 4 şart 3 yaşlı Arapların mücadelesinde yarış yaşamına kum pistte bugünkü jokey ile kazanarak başlayan, ardından yarışlar gören, özellikle son startında kum pistte startta kalınca bütün şansını yitiren, bugün yeniden Mahsun Demirbaş'a emanet edilen 5 numaralı Miran Alp kuvvetli gelip bu koşuyla yine çevirebilir. Kalitesi malum, Tamerinoğlu'nun yavrusu, bakalım neler yapacak sevgili dostlar, izleyelim, görelim. Son koşu kapanış mücadelesi. İstanbul'da koşmuş olduğu yarışlar sonrası kötü koşmaya başlayınca ara verip dinlenen, 2 ay sonra Kocaeli'ne gelen 3. kalan, gördüğü yarışında da gayet sağlıklı koşup 1.53 içinde yarış yapan, bugün 1500 metre mesafede ön tarafa gitmesi muhtemel rakiplerinin hemen peşine yatıp etkili düzlük sprintiyle abisi Juno gibi kuvvetli gelecek olan 15 numaralı Red Cloud bugün Ayhan Kurşun'la son koşuda kapanışı yapmaya yakın isimlerden biridir değerli dostlar. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalıştım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Şans yanınızda olsun, yazdığınızda ganyan olsun. Hasan Dolmaz'ın tüm oyunlarını Doğu illeri hariç ses kaydı, şablon, bütün bilgilere sahip olmak isterseniz 0553 425 59 30 bu numara üzerinden heyecana ortak olabilirsiniz. Şans yanınızda olsun sevgili dostlar. Hoşça kalın.